Selamlar. Yeni bir elektrikli bisiklet teknolojisini konuşacağız. Bu bisiklette eksik olan şeyi fark ettiniz mi? Evet, zincir yok. İşin ilginci zincir olmamasına rağmen pedalı var. Çok detaya girmeden mekanizmayı özetleyeyim. Normal bir bisiklette biz pedal çevirince göbekteki dişliyi çeviriyoruz. Buna bağlı olan zincir de arka tekerlekteki dişli vasıtasıyla tekerleği döndürüyor. Tabi vites sayesinde dişli çaplarını değiştirebildiğimiz için torku da yönetebiliyoruz. Hub motorlu elektrikli bisikletlerimizde ise bir ilave olarak tekerleğin merkezinde hub motorda tekerleği döndürerek bize destek oluyor. Mid drive dediğimiz göbekten motorlu elektrikli bisikletlerde ise pedalı döndürmeye yardım eden bir motor var ve bu da yine zincir vasıtasıyla gücü aktarıyor. Bahsedeceğimiz teknolojide ise zinciri sistemden çıkartmışlar. Zincir çıkınca vitese konu olan aktarıcı dişliler, vites kolu filan da çıkmış oluyor tabii. Arka tekerleğe normal bir hub motor koymuşlar. Ve asıl mevzu şu ki pedalın göbeğine de bir motor koymuşlar. Ve bu motorun görevi elektrik üretmek. Pedal çevirdikçe üretilen elektrik kablolar vasıtasıyla arkadaki hub motora iletiliyor. Yani daha önce mekanik olarak zincirle yapılan aktarım şimdi elektrik enerjisine dönüştürülerek yapılıyor. Tabi sisteme böyle bakınca çok basit görünmüş olabilir. Lakin bu dönüşümleri ayarlamak, motorun içine tork algılayıcılar, özel vites sistemlerini filan yerleştirmek kolay değil. Bu gelişmiş sistemlerin detayına fazla girmeyeceğim ama avantaj ve dezavantajlardan biraz konuşalım. Bu sistemin en büyük dezavantajı verimsizlik. Şunu biliyoruz ki bu tip mekanikten elektrik enerjisine dönüşümlerde yüzde yirmiye varan kayıplar söz konusu. Hele ki burada iki kez dönüşüm gerektiğinden bir hayli yüksek bir kayıptan bahsedebiliriz. Bu verimsizlik bizi yokuş çıkarken, yani fazla güce ihtiyacımız olduğunda zora sokacaktır. Çok güçlü pedal çevirmemiz gerekir. Bu dezavantajın etkisini azaltmak için sisteme bir batarya eklemişler. Yokuşta buradan enerji alabiliyorsunuz. İşin diğer tarafında ise normal bisikletle giderken düz yolda veya yokuş aşağı pedal çevirmiyoruz. Bu sistemde ise pedal çevirdiğimizde bataryayı şarj edebiliyoruz. Sistemin öne çıkan ve deneyim olarak farklılaşan önemli yönlerinden biri de burası aslında. Sabit tempo ile spor yapmanın en sağlıklı yöntem olduğunu biliyoruz. Bu sistem buna olanak sağlıyor. Zincir olmadığı için kir, toz, pas derdiyle uğraşmamak gibi avantajları tahmin etmek zor değil. Bisiklet kullanmaya yeni başlayanlar için vitesleri ayarlamak da biraz sıkıntı olabiliyor. Otomatik vites oldukça pratik olacaktır. Bu sistem batarya yerine süper kapasitör kullanmaya da imkan verebilir. Bu sayede maliyeti bir hayli azalırken ömrü de oldukça uzayacaktır. Bir diğer dezavantaj ise ağırlık. Özellikle jeneratör olarak eklenen ortadaki motorun üç dört kilogram eklenen ağırlığı az değil. Buna karşın zincirsiz oluşu çok çeşitli katlama mekanizmaları geliştirmeye olanak sunuyor. Bu sistemle çalışan az sayıda da olsa bazı modeller var. Konsept olarak geliştirilmiş çokça modelde de benzer sistemleri görmek mümkün. Bunlar ülkemizin geneli için pek uygun olmuyor. Çünkü bisikletlerin yaygın kullanıldığı, düzlüklerin çok olduğu coğrafyalarda kullanılmak üzere geliştiriliyorlar. Yeni modellerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.